Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu Albert saksı değişimlerimi yapmak istedim. Onların ikisini de aynı bir saksıya alacağım. Çünkü biliyorsunuz Albert çok problem çıkartıyor. İkisini aynı anda gözlemleyip aslında sularını ona göre vermem gerekecek. Şöyle bakın, toprak da bayağı böyle taş gibi olmuş. Evet, ben Albert saksısından çıkardım. Bayağı kökler oluşturmuş. Saksı da tamamen kurumuş bir şekilde ama hala su ihtiyacı hissetmiyor arkadaşlar. Albert'in yani buradan anlayabiliriz. Çok çürüme vesaire oluyor çünkü Albert'te. Şöyle köklerinden temizleyeceğim. Bu saksımı da başka bir şekilde ayarlayacağım. Bunu şimdilik şöyle bir kenara alayım. Bunun şimdi köklerini bir temizleyelim. Bayağı uzun kökler yapıyor arkadaşlar. Bayağı böyle saksının dibine kadar aslında iniyor kökler. Demek ki o yüzden çok çabuk bünyesine su depoluyor. Geçenlerde bir videomda paylaşmıştım. Hemen su verdiğim gibi bünyesine bütün suyu aslında hapsediyor. Sonra toprakta hemen kurumadığı için çürüme oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı damarlı kökler. Direkt kendi bünyesine alıyor. Şöyle bir bakıyorum. Şurada bir şeylik var ama şurasında arkadaşlar kırmızı bir belirti var. İnşallah yavrudur diyelim. Şunu da şöyle bunu da çıkartalım. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu kadarcık bir gövde var ve 3 tane yavru vermiş. Böyle de gördüğünüz gibi çok güzel ya. Şu da bakın toprağın altında kalmış. 1, 2, 3 tane yavru. Bakalım inşallah sağlıklı büyürler.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.